Evet arkadaşlar, bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki Pazar, ben Bahattin Çağdaş. E, konuğum Alparslan Düven. E, Alparslan Düven e, Küresel Gazeteciler Konseyi İngiltere temsilcisi.
Doğrudur.
Aynı zamanda Türk
İngiliz Gazeteciler Birliği Başkanı.
Başkanısın.
iki bin dokuz yılında kurulan bir dernek.
Maşallah. Maşallah. Daha önce e, Britanya Türk Gazeteciliği Birliği'nde beraberdik.
Evet.
E, Alparslan'la. E, Alparslan e, nasıl, neler yapıyor mesela bu Küresel Gazeteciler Konseyi?
Küresel Gazeteciler Konseyi Cumhurbaşkanımızın onayıyla kurulan bir konsey.
Evet.
Mehmet Ali Din Bey başkanlığını yürütüyor ve dünyanın birçok ülkesinde e, temsilcilikleri bulunuyor. E, tabii ki e, kamu diplomasisi yürüten bir e, sivil toplum örgütü gibi de düşünebiliriz bunu. Türkiye'nin e, özellikle uluslararası alanda tanıtımı olsun, gazetecilerin mesleki tecrübeleri olsun, sorunları, sıkıntıları olsun, bunlarla yakından ilgilenen bir sivil toplum örgütü, bir meslek örgütü.
Evet.
E, Küresel Gazeteciler Konseyi'nin son zamanlarda yapmış olduğu faaliyetler gerçekten de takdire şayan. Özellikle Türkiye devletlerde, e, Türkiye gazetecilerimizle, oradaki meslektaşlarımızla işbirliği, onlarla dayanışma, birlikte hareket etme, hatta son zamanlarda baş, e, sertifika programları ile birlikte yoğun bir çalışma içerisinde ve e, önümüzdeki dönemde Küresel Gazeteciler Konseyi'nin birçok ülkede de e, gerçekten özellikle Avrupa ülkesinde de örnek alınacağına inanıyorum bir gazeteciler konseyi olarak.
Anladım. E, senin şey Türk İngiliz Gazeteciler Birliği Başkanlığı nasıl gidiyor?
Türk Türk-İngiliz Gazeteciler Birliği iki bin dokuz yılında bizim e, yine İngiltere'deki yerleşik gazeteci arkadaşlarla birlikte kurduğumuz bir dernek.
Evet.
E, şu ana kadar e, yapmış olduğumuz faaliyetler arasında e, özellikle yerel gazetecilerin desteklenmesi konusunda Avrupa Birliği Bakanlığı ile bir çalışma yapmıştık. E, onlarla birlikte e, iki bin on yılında yine Sofra Özer'de bir resepsiyonla başlamıştı. Çok güzel bir etkinlikti. Sonrasında da e, buradan gazeteciler, İngiliz gazetecileri Alanya'ya, İzmir'e, Antalya'ya, İstanbul'a geziye götürmüştük. O zaman e, e, Avrupa Birliği Bakanı Egemen Bağış Bey sponsorluğunda, bakanlığın sponsorluğunda olmuştu. E, ondan sonra da yine Türk-İngiliz Gazeteciler Birliği olarak gazetecilerin sertifika ve staj konularına yardımcı olduk. Onlar burada staj yapmak isteyenlere biz de mesleki e, tecrübelerden yola çıkarak kurum ve kuruluşları tanıdığımız için yönlendirmeler yaparak, yerleştirerek oralardan sertifikalar almasını sağladık. Biz de Türk İngiliz Gazeteciler Birliği olarak buraya gelen, yerleşmek isteyen Ankara Anlaşması ya da benzeri şekilde vize alan gazeteci arkadaşlarımıza e, vizelerinin kolaylıkla alabilmeleri ve devam etmesi için, uzatılması için de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Evrak anlamında, belge anlamında. İşlerini kolaylaştırıyoruz ki onların da geleceği e, bir güvence altında kalsın ve böyle genç gazetecilerin buralarda belge peşinde koşmasındansa onlara kısa yoldan, dolaylı ve yasal yollardan belge sahibi yaparak kalmalarına, vize işlerini kolaylaştırmalarına da yardımcı oluyoruz bu anlamda. E diğer anlamda iki bin dokuzdan bu yana birçok alanda faaliyet gösterdik. Örneğin e, savaş muhabirlerine, e, savaş bölgesinde iki muhabir son zamanlarda ödül verdik. E, yılın en başarılı savaş muhabiri ödüllerini verdik. Buradaki yerel gazetelerimize en başarılı yerel gazeteciler ödülünü verdik. iki bin e, yine on, on iki yılda zannediyorum Cumhurbaşkanımıza Türkiye'nin e, daha doğrusu e, en iyi, en başarılı devlet adamı ödülünü vermişti. E, bunun yanı sıra da akademik seviyeye getirmeye çalıştığımız bazı faaliyetlerimiz var. Son zamanlarda yeni bir yapılanma var. E, yeni yönetim kurulu üyeleri var. İngiliz gazetecilerden yoğunluk yönetimde daha fazla katılım olsun diye çalışıyoruz. Türk gazetecilerden de aramızda çok sayıda var. Ama dediğimiz gibi hedefimiz İngiliz gazetecileri biraz daha kendi tarafımıza çekmek.
Peki. Bu arada Darülaceze de basın danışmanlığı yaptın değil mi?
doksan dokuz yılında Darülaceze Vakfı bünyesinde Darülaceze'nin müessesenin basın halkla ilişkiler danışmanıydım.
Anladım. Ee, peki son olarak e, Teres, Rahibe Teresa May ile ilgili bir paylaşım yapmıştın. Onunla ilgili birkaç cümle alalım.
Aa, evet. Şimdi hepimiz birçok e, figürleri yani bize sunulan, e, değerli olarak sunulan, e, kimisi e, kutsal olarak sunulan, kimisi de komedyen olarak sunulan bazı figürler var. Bu figürleri biz Charlie Chaplin örneğinde olduğu gibi biz bu insanları çok çabuk benimsiyoruz.
Charlie Chaplin.
Çünkü ekran karşısında bize verdikleri çok güzel.
Evet.
Öyle görünüyor. E biz onları alınca da bu insanların çok değerli, kıymetli insanlar olduklarını düşünüyoruz. Çünkü bizi güldürüyorlar ya da bizi duygulandırıyorlar. Teresa, Rahibe Teresa örneğinde olduğu gibi. Ama işin gerçeğine baktığınız zaman mesela geçenlerde İngiliz Daily Mail gazetesi Rahibe, Ter- Rahibe Teresa ile ilgili olarak e, hayat hikayesini, gerçek hayat, hayat hikayesini e, yazmıştı ve ben de oradan yola çıkarak büyük bir hayal kırıklığı yaşadım. E, şöyle, mesela Rahibe Teresa aslında çocuklara iyi davranan biri değil. Aslında Rahibe Teresa e, bir proje gibi, yani biriktirdiği bütün paraları, toplanan bütün paraları o masumiyet altında, o çocuk seven, kucaklayan görüntüsü altında topladığı bütün paraları Vatikan bankalarına aktaran bir kadın.
Ve herkese zenginlikten uzak durun, fakir kalın çünkü İsa fakirdi, siz de fakir ölün diyen ve insanları e, adeta fakirliğe mahkum eden bir kadın olduğunu İngiliz basını yazınca, bu gerçeği öğrenince insanlar bugüne kadar bize kimler acaba bu şekilde sunuldu da kimler hakkında ne biliyormuşuz ki diye soru işaretleri kafamızda oluşmaya başlıyor. Aynı şekilde Charlie Chaplin'de.
Heh, o ne yaptı?
Mesela Charlie Chaplin çok komedyen, güldüren, sessiz kral.
Heh, heh.
Herkesin gönlünde sosyalist, devrimci, işte anti-emperyalist bir adam gibi görüntüsü veren birisi gibi görünüyor. Ama yine İngiliz basınından yola çıkarak İngiliz basını Charlie Chaplin'ın aslında cimri, Charlie Chaplin'ın aslında yani on sekiz yaş altı kızlara gönül veren, onlarla ilişki kuran ve o, tabii pedofili, onun yanı sıra e, yüzlerce kadınla, hatta iki bin, Daily Mail gazetesine göre iki bine yakın kadınla yattığı söylenen, e, onun yanı sıra da e, pek de e, gülen, samimi, iyi niyetli bir adam olmadığını yazdılar ve bir kez daha yıkıldım.
Pedofili.
Yani bu insanlardan önümüzde çok var. Bu figürlerden önümüzde sunulmuş.